Merhaba. Hiç tanışmadığımız halde seni çok iyi tanıyorum. Çünkü kalpten kalbe bir yol var. Henüz farkında olmadığım bir yolculukta olduğunu biliyorum. Acılar ve yalnızlıklar olarak görüyorsun birçok şeyi. Bir çıkış hayal ediyorsun. Bir çözüm, bir deva. Ruhuna bir ışık arıyorsun. Belki aradığın şeyin adını bile bilmiyorsun. Belki gerçekten bir şeyler aradığının farkında bile değilsin. Olsun. İyilikle yola çıkan kaybolmaz. Eksikliğini hissettiğin şey ne olabilir? Umut mu? Tebessüm mü? Ya da hayal kırıklıklarını yok ediverecek sihirli bir aşk mı? Yoksa huzur mu? Şimdi gönlünü aç da dinle. Seni sessizce seven, seni hiç unutmayan, sana çok yakın olan biri var. Yeni cevaplar için yeni sorulara ihtiyacın olduğunu anladığın an, hayal kırıklıkları ve kayıplar yerini coşku, nezaket ve farkındalığa bırakacak. Hadi keşfet. Kemal Sayar söylemiş.